كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Estaizu billah, bismillah. Zeharel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nasi liyuzikahum ba'dellezî amelu leallehum yerciun. Allah Allah. Ayete bak, hizaya gel. İnsanlar diyor kendi elleriyle işlediği günahlar sebebiyle, kendi elleriyle işlediği günahlar sebebiyle denizlerde ve karalarda fesatlar çıkmaya başladı. Bozulmalar başladı. Ayet ya, ayet ya. Ellerinizle işlediğiniz günahlardan sebep buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Denizler bozuldu diyor, karalar bozuldu diyor. Depremler durmuyor, belalar bitmiyor. Türkiye sallanmasa başka taraf sallanıyor. Ama ucu bize nasıl dokunuyor? Deprem illaki insanda bir korku, bir panik havası oluyor. Allah Celle Celaluhu onların bu ahvallerinden dönmeleri için, tövbe etmeleri için diyor ki onlara bunların kötü sonuçlarını dünyada tattırır. Evet. Dünyadayken onlara bu günahların bedelini ayetle sabit tattırır. Bela verir, musibet verir, imtihan verir. Rabbim Celle Celaluhu der ki belki benim kullarım düzelir. Umulur ki diyor Rabbimiz Celle Celaluhu belki anlayacağına sabret, belki adam olurlar diyor. Ama bizde ben göremiyorum. Göremiyoruz. Sözlerimiz açık arkadaşlar. Ayet konuşuyoruz, ayet. Bu ayeti kafaya yazın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Ya insanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz. Ya da Allah Celle Celaluhu başınıza bir bela verir, bir musibet verir. Dua edersiniz de duanız kabul olmaz. Al sana hadis-i şerif. Ya iyiliği emret ya da kötülükten nehyet. He bunları yapmıyor musun? Rabbin Celle Celaluhu sana bir bela verir, bir musibet verir. Dua edersiniz diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yalvarırsınız da dualarınız kabul olmaz. Biz bugün sıcacık evlerimizde, o sıcacık koltuklarımızda kombiler yanıyor, doğalgazlar yanıyor. Rahat koltuğumuzda Kur'an okumuyorsak, o yumuşacık halılarımızda namaz kılmıyorsak, zikir etmiyorsak, Kur'an okumuyorsak, Rabbimiz Celle Celaluhu'ya yönelmiyorsak, huzur ve mutluluk içindeysek, ahiret gibi bir derdimiz yoksa Allah Celle Celaluhu belanın büyüğünü verir. Allah için uyarıyorum. Rabbim Celle Celaluhu bizi anarşiyle, belayla, iç savaşla, dış savaşla imtihan eder. Rabbimiz bizi Amerika'yı musallat eder. İngiltere'yi musallat eder. İsrail'i musallat eder. Bakın görüyorsunuz. Suriye ne hale geldi? Irak ne hale geldi? Çocuklar perişan, kadınlar perişan.
Rus orada, Çin orada, İngiliz orada, hepsi oradaydı. Maksatları ne? Bölmek. Niye bunlar bu hale geldi? Suriyeli bir alim der ki biz bozulduk. Suriyeli bir alim diyor biz bozulduk, Allah belamızı verdi diyor. Ben demiyorum. Çocuklar açlıktan, o Suriye'deki çocuklar açlıktan ot kemirdi. Ot, o bildiğiniz o yeşillikte otlar var ya, onları yediler ya. Yok yiyecek bir şey. Ne yesinler bu çocuklar? Yiyecek bir şey yok. Suriye'de kadınlar fetva sordu be. Kedi köpek yiyebilir miyiz dedi. Kedi köpek yiyebilir miyiz diye fetva sordu. Bugün hangimiz sorduk fetvayı? Soruyorum ben size be. Şu memlekette bir Allah kulu sordu mu? Karnımıza kedi köpek yiyebilir miyiz diye. Onlar sordu. İşte o yüzden diyorum çok rahatız. Tıkırımız yerinde, kendimize gelelim. Rabbim bizi var ya yamultur. Ya kendinize gelirsiniz ya da Allah Celle Celle bir bela verir, bir musibet verir, bir imtihan verir. Bakın arkadaşlar, acı bir tablo söyleyeyim size. Irak'ta çekilmiş bir fotoğraf. Fotoğrafa bakın, fotoğrafa. üç beş tane Amerikan askeri. Önlerinde küçük Irak'ta bir çocuk. Fotoğraf çektiriyorlar. Çocuk böyle duruyor, tebessüm ediyor. Arkasında da askerler gülüyor. Kağıtta ne yazıyor biliyor musunuz? Yanımdaki çavuş Johnny babamı öldürdü, ablama tecavüz etti yazıyor kağıtta. İngilizce. Çocuk da anlamıyor, tebessümle fotoğraf çektiriyor. Arkadaşlar, bunlar yaşanan şeyler, fotoğraf duruyor Google'da bakın. Uydurmuyorum. Sebep ne? Niye Müslüman bu ahvale geldi? Ya hep Müslümanları buluyor. E Müslüman kaşınıyor. Sahabe döneminde kim yapabildi böyle bir şey? Osmanlı zamanında kim yapabildi? Allah aşkına konuşuyorum ya. Soruyorum ya, bana biri desin ya. Osmanlı'ya biri zulmet desin. Osmanlı'nın bir çocuğuna biri böyle yapsın bakalım. Nerede ecdadımız? Dansı yasaklatan sultanımız. Tiyatroları yasaklatan sultanımız nerede? Müslümanlara küfrediyorlar. Kur'an yakıyorlar. Kur'an tekmeliyorlar. Biz anca tweet atıyoruz. Anca Allah belanızı versin diyoruz. Güçsüzüz, zayıfız, aciziz. Böyle devam edersek bak Allah Celle Celle ayeti unutmayın. Allah Celle Celle onları belalarla, musibetlerle imtihan eder diyor. İmtihana tabi tutar. Başınız belaya girer, başımız beladan kurtulmaz. O Irak'taki, Myanmar'daki, Arakan'daki, Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi unutmayın. Türkmenistan. Aman ya Rabbi ne beladalar. Başlarına gelmiş bir tane diktatör müdür? Ne zıkkımdır, kafirden beter. Müslümanlara zulmediyor. Başındaki adam ya. Başındaki adam Müslümanlara zulmediyor. Sebep ne? Allah Celle Celaluhu adamın aklını alır. Her zaman söylüyoruz arkadaşlar.
İsterseniz felaket tellal deyin, isterseniz hep kötü konuşuyor deyin. Kötü konuşmuyoruz, olanları konuşuyoruz. Müslümanların başına gelenleri konuşuyoruz. Doğu Türkistan'da canlı canlı yakılan Müslümanları unutma. Tecavüz edilen Müslümanları unutma. Her Doğu Türkistan'ın evine bir Çinli erkek yerleştirildi. Evdeki erkeği aldılar, hapse attılar. Çinli erkekle o Müslüman kadın yaşamak zorunda bırakıldı. Kadına tecavüz ettiler ya. Sebep ne? İslam'ı yaşamazsan Allah Celle Celaluhu büyük imtihanlara tabi tutar. Biz de diyoruz ki arkadaşlar yol yakınken vazgeçelim. Şu anda elhamdülillah hepimiz hayattayız değil mi? Elhamdülillah. Rabbimize yöneleceğiz. Başka kurtuluş çare yok. Yoksa başımıza belalar gelecek. Biz de böyle avel avel bakacağız. Aa orası bugün burası yıkıldı. Aa bugün burası yandı. Aa orayı işgal ettiler. Burayı bilmem ne yaptılar. Habire ne diyoruz? Arkadaşlar Amerikan gemisi bilmem İstanbul'a yanaştı. Bizi ne yapacaklar? Ya sana ne ya? Sen işine bak. Rabbim Celle Celaluhu o Amerikan gemisini bir iğneyle batırır. İğne iğne. Bir iğneyle batırır o gemiyi. Kim ki ya o? Gemi neymiş ya? Metal parçası ne o ya? Suyun üstüne yüzen bir metal parçası. Ha, şunu koy suyun üstüne durur mu? Durmaz, batar. Bu durmaz, batar ama koca gemi yüzer. Rabbimin emridir bu. Rabbim emrini çekerse olduğu gibi yere çöker. Ama biz o uçak gemisinden korkuyoruz. Biz Amerika'dan korkuyoruz. Niye? Rabbim Celle Celaluhu onlar köpekleridir. Tasmalı köpekleri. Dilediğine musallat eder. Rabbim bizi o köpeklerden uzak eylesin. Amin. Amin. Evet arkadaşlar.